Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Efendimizin teşekkür edip zat-ı ve getirdiği sahnemizi misafir etmek isterim. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat edecekleri Sayın Yerli Bakanımız ile sahneye davet etmek istiyorum. Evet, ilk olarak canlı bağlantılarımızla başlayacağız. Sevgili arkadaşlar iki taraftan sahneye hazır hale getiriyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı, halk edersiniz, ben yönlendireceğim efendim sizi. İlk olarak içinde bulunduğumuz ile Sayın Cumhurbaşkanımızın da sesinden bahsettikleri üzere Adıyaman Kadın Doğum ve Çocuk Hastanemizin açılışı için ilk bağlantımızı yapacağız. Sevgili arkadaşlarım, o görüntüyü ekranlarımıza getirecek. Karşımızda Sağlık Bakanımız Profesör Doktor Sayın Kemal Memişoğlu olacak. Sayın Cumhurbaşkanı.
Kemal Bey, bizleri duyuyor musun?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Kemal Bey, makaslar sizde. Bugünün hatırasına kordeleyi kesen bütün kardeşlerimiz makasları da hatıra olarak kendi yerinde artık keserler keyifle, diğerleri de inşallah sandukalarında saklasınlar.
İnşallah Sayın Cumhurbaşkanım. Ben öncelikle Zat-ı Alemize teşekkür ediyorum.
Buyurun. Ya Allah! Bismillah.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Böyle bir zoomlayabilirsek bir yatırımımızı görelim.
Sayın Cumhurbaşkanım, Zat-ı Alemiz nezdinde çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım,
62 sene oldu asrın felaketini yaşayalı.
nezdinde çok teşekkür ediyoruz.
Acımız hala içimizde.
62 sene oldu asrın felaketini yaşayalı.
Rahmetli olan kardeşlerimize, canlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Acımız hala içimizde.
Mekanlar cennet olsun. Yaralarımızı sizin liderliğinizde milletle beraber sarıyoruz.
Rahmet diliyorum. Mekanlar cennet olsun. Yaralarımızı sizin liderliğinizde milletle beraber sarıyoruz.
11 ilde deprem öncesinde 23 bin yatağımızı bugün itibariyle 27.800'e çıkarttık 11 ilimizde.
11 ilde deprem öncesinde 23 bin yatağımızı bugün itibariyle 27.800'e çıkarttık 11 ilimizde.
Nasip olursa inşaatların bitimiyle 34.000 yatağımız olacak bölgede.
Nasip olursa inşaat.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizin liderliğinizle milletle beraber yaralarımızı sarıyoruz. Allah başta siz olmak üzere herkese razı olsun. Milletimize hayırlı olsun bu hastanemiz. 420 yatağı var, 80 yoğun bakım yaptık.
Yatağıyla beraber 10 ameliyatı var, ameliyathanesi var. Eğitim Araştırma Hastanesi yanımızda. Birlikte 1050 yatakla milletimize hizmet verecek. Sağ olun, var olun Sayın Cumhurbaşkanım. Hayırlı olsun. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı olsun milletimize yeniden.
Efendim şimdi ikinci canlı bağlantı noktası.